Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lichess'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız bir önceki bölümde Yiğit'e efsane bir şekilde zamandan yenmiştik. Gördüğünüz gibi tek hamlede matımız da vardı. Şurada bizim başlayacak bir tane turnuvamız vardı sanki. Yiğit nerede o? Neyse onu boş ver.
Ben sana URL'sini atmıştım onun.
Ha, oraya bir girelim hemen şuradan. Bakalım kaç kişi olmuş, takımdan ne kadar kişi girmiş. Burada arkadaşlar İsviçre sistemini araştırıp öğrenebilirsiniz. İsviçre sisteminde bir kere eşleştiğin zaman farklı biriyle eşleşmiyorsun ve sonuna yakın biriyle eşleşiyorsun. Bu öbür sistem gibi değil. Neye girebiliriz arkadaşlar? Sizin için 3+0'lık maç izleyeceğim.
Ben seninle karşılaşabilirim yalnız.
3+0'a mı tıkladın? Ha yok.
Neye?
Tamam ben yanlış anladım. Arkadaşlar İskandinav savunması yaptı. Ben hemen hızlı bir şekilde şu şekilde savunacağım kendimi. Hemen merkeze ele almak istiyorum.
Sen şu anda kendin maç yapıyorsun değil mi?
Yeri kapalı olduğu için hiç korkmuyorum. Bu buradan boşa gitti. Evet. Aa, pardon, boşa gitmemiş. Şöyle biz yine de koruyalım. Bu fil buraya gelirse sıkıntı olabilecek. Evet gelseydi vezirim de buraya geliyordu.
Musi sen şu anda kendin maç mı yapıyorsun?
Bu burada boşta kalıyordu. Şöyle bir geleyim, bu atı kırmak istiyorum. Şu anda değişmek sakıncalı olabilir. O yüzden ben hemen bir gelişimimi tamamlamam lazım. Rok atacağım.
Musi sen şu anda kendin maç mı yapıyorsun?
Evet, o rok tarafı olduğu için biraz sıkıntı. Tamam, onu vezirle kırması iyi oldu bizim için. Bununla istediğimiz zaman atla alamayacak. Biz onu atla alırız, at öne geçeriz. İzliyorsun bizi değil mi Yiğit?
Evet, ben şu an seni izliyorum.
Ben şu siyah filimle şuradan fark ettiğiniz gibi çaktırmadan şu atı şuradan güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Ne oluyorsun? Şuradan gizli bir şekilde çaktırmadan şu atı kırabilirim. Hiçbir istek yok ata yönelik, bana yönelik pardon. Bunu sürse bile tamam öyle çekti. İyi oldu, kendi içinde yumuldu. Vezirleri değişmek benim için iyi olacak ama fille alacağım.
Musi bir ses geliyor mu?
Efendim?
Ses geliyor mu?
Evet abi, veziri boşa koydu. Hadi hadi alıyorum. Biraz puanlı oynuyoruz. Veziri boşa koydu. Evet, bu yatay artık ben de buraya gelse bile oraya 2 basabilirim hızlı bir şekilde. Ama buraya asla inmeyin arkadaşlar. Buradan size tuzak kapanı yapabiliyor. Zaten onu bekliyor almayı, bakın. Orada bedava piyon buldu ama vermeyeceğim onu tabii ki. Piyon bir düzenimi sağlamam gerekiyor piyonlarda. Orada o fil bedava değil kardeşim. Adam vezirini salmıştı. Geri alma teklif etti. Ben de kabul ettim.
You're welcome. Evet, şimdi o bedava değil. Benim piyon düzenimi bir sağlamam gerekiyor. Onun beyaz fili var. O bedavaya gitmişti o piyon. Onu almadı. Onun beyaz filine karşı şu üçlü düzen güzel olabilir. Ama benim onu çekmemem. Ben en iyisi şöyle bir yapayım. Açarak güzel şeyler yapabiliyoruz belki. Şuradan ikinci kalesini de istersek eğer değişir ama ondan sonra alır. Ata değişti. Hiçbir sıkıntı yok. Ben bunu korumuştum zaten. Akla gelemiyor. Tamam, ben o atı koruyorum zaten. Oradan yana hiçbir sıkıntım yok. Şu anlık şöyle bir ara hamle yapalım. Bunu yediği zaman bununla yiyeceğim. Sonrasında bunu keseriz kaleyle. Kalede kestik ve şu anda durumumuz güzel bir şekilde eşit. Şuradaki bedava piyon iyi olabilir benim için. Ben niye onu almadım? Evet, şu anda şu piyonumu alacağım. Kalesini buraya çektiği anda şunu da alacağım. Aa, alamıyorum. Aa, fil düştü. Fil düştü. Fil düştü. Bunu nasıl kurtarabiliriz? Fil kurtulmuyor değil mi? O zaman mecburen buradan aa, şah da çekmiş. Kötü be. Bir dakika, o zaman ben de bir yere alma teklif edeyim. Niye öyle bir şey yaptım? Bu fili boşa koymamam gerekiyordu. Yes, teşekkürler. Adamın dibisin. Bir tane daha alırsan helal diyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam geri aldı. Bu iyi bir şey. Şuradan güzel bir baskılar yapabiliyoruz onun şu kalesini. Korumamız gerekiyor buradan da. Onu koruyarak basabiliriz. Efendim.
G7 boş ona göre. G7'deki piyon beleş.
Şöyle yapıp bunu da koruma altında tutuyoruz şimdi zaten. Şimdi şu piyon boşa gitti. Aa, gitmedi. Orada tuttu.
G7 beleş. G7 beleş.
Yiğit, alamıyorum onu. Şu arkasında film düşüyor.
Ha, doğru.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle çektik ve görmedi artık bu piyon. Evet doğru, boş da Yiğit'in dediği gibi. Ama bunu almayacağım elbette. Yine sıkıntı çıkarabilir bana. Hiçbir zaman için öyle bir şey. Şuradan aa ya boşa koyduk yani işte. Acaba bunu da kabul ya boş ver, boş ver. Ne? Siyah niye oyundan çekildi? Arkadaşlar oyundan çekildi, gördünüz mü? Aa, maalesef. Hadi oynayayım, tamam, bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte muhteşem şekilde LİCHESS'ini bitirdik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.